Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videodan daha merhaba. Bugün kümesin son durumuna bakalım bir. Arkadaşlar, yanar dönerli Arap yavrularımız bayağı maşallah sağlıklılar, bayağı da bir geliştiler. Artık yuvalarından çıktılar, dışarılarda geziyorlar. Arabamızın da kemeri şekli yeter ya. Evet. Arkadaşlar beyazla gök yumurtlamış. Bir tane yumurtası burada. Ondan sonra başka yumurtlayan kuşumuz. Bu yarış postalarımız yumurtlamış. Bunlara büyük ihtimalle yumurta çekeceğim veya yumurtaların altından alacağım. Arkadaşlar bu da boztakkallı da yavrusunu çıkardı. Maşallah. Bu sahte yumurta arkadaşlar. Ben ezilmesin diye koydum onu. Altına koyalım da yatsın. Diğer yumurtası çıkmamış. Ya büyük ihtimal içinde öldü veya gelişemedi. Dumanlı kilimizin de bir beş altı günü var şey çıkarmasına, yavrularını çıkarmasına. Yarış postaların yavruları bayağı büyüdü. Bayağı geliştiler. Kümesi de şöyle bir düzenledim. Geçen kümeste bir temizlik yaptım. Arkadaşlar bayağıdır kümesi temizlemiyordum. Geçen kümesi temizledim. Böyle yuvalarda düzenledim. Orada boz dumanlımız yatıyor. Şuradan ışığımızı açıp bir bakalım. Burada da boz dumanlı akkuyruk yatıyor yumurtada. O da daha iki gün oldu yumurtlayalı. Bu beyazla bu gök eş arkadaşlar. Bu beyazı da yeni kattım buraya. Bunların içine yeni attım daha. Bu beyaz erkek de bunun abisi. İkisi de aynı kan. Ben onu gökte eşledim. Beyaza vurmadım. Beyaza da vurmayacağım. Arkadaşlar beyaz diğer kümesteydi beyaz erkek. Yavruları ölmüş. Ben de buraya aldım. Beyaz erkeğin de maşallah var. Yani o da çok sevdiğim bir kuş. Şu bozla bu bozla aynı kardeşti. Ben ikisini birbirine vurmadım. Bunların ikisini bu boz sakalıyla bu boz perçemliği vurdum. Bayağı boz perçemli erkeğim de bayağı güzel arkadaşlar. Bunları eş ettim birbirine. Bu gök takalı akkuyruğun eşi de arkadaşlar. Nerede o? Ha, bu boz dumanlı akkuyruk yumurtada yatan bu dişim. Bunun eşi. Zaten arkadaşlar bu yanar dönerle yanar döner takkalıyla boz dumanlı takkalı eş. Bunların postalara bakıyorlar. Bunların altına çekmiştim yumurtalarını. Bu yanar bak babalı oğlu yan yanalar. Bu yanar döner takalıyla bu boz dumanlı takalının yanar döner yavrusu bu. Diğeri de şu yanar döner. Arkadaşlar geçen de söyledim, kuşlar dışarı çıkardığımda Arap'ın bir tanesi öldü.
Ya o biraz böyle rahatsızdı zaten. O öldü. Arap tek kaldı. Bu da maşallah bayağı sağlıklı. İnşallah ölmez. Bu yavrularımı da uçuracağım. Arkadaşlar bir önceki videoda uçum yapmıştım. Uçum videosu atmıştım. Kuşları da uçurduk. O kümes dedemin arkadaşlar. Bu buradaki olanlar benim kendi kuşum. Orada da benim yavrum yok. İnşallah bu yanar dönerleri oraya atacağız. Bunu arkadaşlar bu yanar döneri geçen sene uçurdum. Bu yanar döner takkalın kardeşi. Annesi babası da diğer tarafta. Arkadaşlar bu çekiliş hakkında da bilgi vereyim. Diğer videoda da söyledim. Bu videomda da söyleyeyim. Çekilişimizi pazartesi günü yapacağım. Pazartesi günü çekilişimizi video atacağım çekilişle ilgili. Attığımda oradan arkadaşlar çekilişimizi yapacağız yorumlardan. Baksana. Kobra bozdumanlı erkeğim de ya. Arkadaşlar yavaş yavaş da videonun sonuna geleyim. Şöyle bir kümesin son durumunu göstereyim dedim. Düzenledim. Temizlik yaptım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.